Mahoni Oyunda oyun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Asphalt Nitro ikinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümümüzde Lamborghini bölümünden devam edeceğiz. Yani sezondan devam edeceğiz. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir de videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Açıklama kısmında Instagram ve TikTok hesaplarımızın linki olacak. Bırakacağım. İzleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. GAMER MEK YouTube kanalında abone olmayı unutmayın. Linki açıklama kısmında bulunuyor. Bakabilirsiniz. Daha fazla lafı uzatmadan intromuz gelsin ve oyunumuz başlasın. Evet arkadaşlar, intromuz geldiğine göre oyunumuz başladı. Evet, Lamborghini Terzo Millennium ile oynuyoruz. Keşke rengini değiştirseydim arabanın ya. Turuncu rengiyle oynuyoruz. Oo. Bütün arabaları patlattık vallahi. Maşallah. Zaten oyun neredeyse bitti arkadaşlar. Bu Lamborghini sezonunu bu bölümde bitirirsek son bir sezon kalıyor. O da Koenigsegg sezonu. Onda son bölümüyle Asphalt Nitro ikiye veda edeceğiz. Baya güzel bir seriydi arkadaşlar. Yani Türkiye'de sadece benim çekmem çok e, aşinaydı. Ana, Nitro görevini yapmayı unutmuşum. Arkadaşlar ben Nitro görevini yapayım, videomuz devam etsin. Evet arkadaşlar, o tamamlamadığımız görevi tamamladım. Şimdi e, yeni yarışımıza geçtik. Sadece yarışı kazan diyor. Yeni Zelanda haritasında oynuyoruz. Bakalım neler olacak. Bu arada arabanın rengini mavi yaptım. Biraz farklılık olsun dedim. Bakalım oyuna arkadaşlar güncelleme gelir mi? Güncelleme gelirse videosunu çekerim. Biraz uzun sürecek galiba bu yarış. Sanki öyle gözüküyor gibi. Allah. Evet, şuradan bir takla attık. Mini Nitro Shockwave. Şöyle sol taraftan gidelim. Bir Perfect Nitro. Bir takla. Bir Nitro Shockwave. Bayağı iyi gidiyoruz. Şöyle bir daha takla. Evet. Evet. Çok iyi. Yarışımız neredeyse bitecek arkadaşlar.
Evet. Allah. Her tarafa çarpıyoruz da. Bas bas. Araba yavaşlamasın. Evet, yarışımız bitti arkadaşlar. Çok rahat bir yarıştı. Şimdi yeni yarışımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Japonya haritasında oynuyoruz. Görevimiz on üç saniye nitro, nitro süresi istiyor bizden. Ve yarışı kazandı. Başka bir şey yok. Bu arada çok kısa sürecek. Bir an önce yapmamız lazım bu nitro görevini. Bir şekilde ben o önlere geçerim de şu nitro görevini bitirmemiz lazım. Evet, on bir saniye. Tamam, nitro süresi bitti. Görevi tamamladık. Şimdi finish'e doğru hızla varmış olduk. Ve bu yarışı da rahatlıkla geçtik arkadaşlar. Şöyle next diyelim. on altı bin yedi yüz elli kredi kazanmışız. Bir sonraki yarışımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Time Attack zamana karşı yarışındayız şimdi. Bizden bin yedi yüz metre drift ve enkazsız bitirmemizi istiyor yarışı. Şöyle driftlere başlayalım. Hem basalım, hızlanalım hem de driftimizi yapalım ki görevimizi unutmayalım. Şöyle Nitro Shockwave. Kontrol noktasından geçtik. Şöyle hızlanalım ki geride kalmayalım. Bir daha bas. Zaten şeyde bitecek. Drift görevi de. Şöyle hızlandık mı? Evet, drift görevi bitmiş oldu arkadaşlar. Sadece yarışı kazanmamız kaldı. Ve enkazsız bir şekilde bitirmemiz lazım. Enkazsız bitirirsek üç bayrağı da almış olacağız. Şöyle hızlıca ilerleyelim. Evet.
Ve bu yarışı da kazanmış olduk arkadaşlar. Sonrası bu şekilde. Çok iyi gidiyoruz. yirmi dört bin iki yüz elli kredi kazanmışız. Ve bir sonraki yarışımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Elimination modunda oynuyoruz bu sefer de. Son iki yarışımız kaldı zaten Lamborghini sezon bitmesine. Bu arada arabanın rengini gri yaptım. Kendi orijinal rengi. Bakalım bu bölüm nasıl olacak. Oyunumuz yavaş yavaş bitiyor. Zaten az önce baktım arkadaşlar, iki tane görev tamamlamışız. Biten görevler de var. Allah. Oyun bazen buralarda şey oluyor. Birden lag'a, la, lag giriyor. Takılabiliyor. Onu optimize ederler diye düşünüyorum bir süre sonra. Şöyle ilerleyelim. Bir Nitro Shockwave. Evet. Beşinci sıradaki kişi gitti. Geriye üç kişi kaldı. Kendimi şu an saymıyorum. Ayda çok kötü rampadan şey yaptım ya, geçtim. Yavaşladım orada. Şöyle bir Nitro Shockwave. Bir Nitro Shockwave daha. Allah, kaza yapacağım şimdi. Enkaz olacağız yoksa. Düzgün sürmem lazım. Evet. Dördüncü kişi de gitti. Bir Nitro Shockwave. Allah, burada lag oluyor abire. Lag olduğu için takıldık bak mesela. Yetiştiler bize. Ama onlara vermeyeceğim arkadaşlar birinciliği. O yönden merak etmeyin. Bu arada arkadaşlar oyunun linkini açıklama kısmına bırakacağım. İndirip oynayabilirsiniz sizler de. Eski tip telefonları destekliyor. Allah. Geçmem lazım. Yani e, Asphalt Legends'a sekizi kaldırmayan telefonlar için ideal bir oyun. Oynayabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Bu arada ikinci sıradakini geçtik. Hiç zorlanmadık. Şöyle basalım ki yetişemesin bize. Evet. Evet. Ve böylelikle Elimination modunda bitirmiş olduk. Ne kadar kazanmışız? dokuz bin iki yüz elli kredi kazanmışız. Ve daha fazla laf uzatmadan bir sonraki yarışımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu sefer de e, teke tek yarışacağız. Kırmızı renge yakın bir renk seçtim bu sefer. on tane akrobasi istiyor bizden.
İlk akrobasiyle başlayalım. Hatta iki oldu şu an. Geriye sekiz akrobasi kaldı. Buradan da bir iki akrobasi geldi. Böyle de bir iki desek son dört akrobasi. Onları da ilerleyen yerlerde rampa bulursak tamamlarız. Şöyle tamamlayalım hatta. Son iki. Evet. Rampa bulmam lazım. Yarış bitmeden. Evet. Şu rampadan da taklamızı atalım ve görevimiz tamamlandı arkadaşlar. Sadece yarışı kazanmamız kaldı. Şöyle basalım ki yetişemesin bize. Yarışımızın yüzde yetmişi tamamlandı. Evet. Şöyle kaydıralım. Evet. Çok zor olmadan bu yarışı da bitirmiş olduk arkadaşlar. Lafımızı daha fazla uzatmadan son yarışımıza geçelim. Evet arkadaşlar, son yarışımızdayız. Japonya haritasında oynuyoruz. Ve hiçbir görevimiz yok. Sadece yarışı kazanmamız gerekiyor. Bu arada mavi yaptım arabanın rengini. Şöyle ilerleyelim. Ön sıralara geçelim. Çarpmayın lan bana. Böyle patlatırım size ha. Combo. Böyle patlarsınız. Bak yine geçiyorlar. Ben kendime anlatamıyorum bunları. Ama geçerim bir şekilde. Allah. Önlerine çıkacağım. Çıktım da. Şöyle bir perfect nitro yapalım. Yok, yine geçti beni. Şimdi göreceksiniz siz. Şuradan ara yoldan çıkarsam yetişirim onlara. Oo, yetiştim bile. Geçtim. Vallahi billahi geçtim. Çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle basalım. Allah. Oyun takılmazsa çok iyi olacak da. Şöyle bir uçalım. Şurada bir takla atalım. Yarışımızın neredeyse sonuna geldik arkadaşlar.
Evet. Finish çizgisi gözüktü. Ve yarışımız bitti arkadaşlar. Böylelikle Lamborghini sezonunu bitirmiş olduk. dokuz bin iki yüz elli kredi kazandık. Evet arkadaşlar, sadece bir sezonumuz kaldı. O da Koenigsegg sezonu. Onu da Koenigsegg Regera ile son bölümünde oynayacağız. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın ve videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Açıklama kısmına ve sağ üst kısımdaki kartlara bırakmış olduğum Gamer Mek YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. En son paylaştığı videonun linkini bırakacağım, izleyebilirsiniz. Açıklama kısmında oyunun indirme linki, Instagram ve TikTok hesaplarımızın linki bulunuyor. Oyunu rahatlıkla indirebilirsiniz ve Instagram, TikTok hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.